Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kendim yaptığım labirent oyununu deniyoruz. Başlıyorum. Başladım şu anda. Dakika. Evet, başladım. Gel. Şöyle sağa doğru bir tane daha git. Yapamadım. Değdi. Gel. Şöyle bir tane. Bir bir geleceğiz işte böyle. Bu arada siz de yapmak isterseniz Scratch 3'ü indirerek yapabilirsiniz. İşte. Gel. Böyle. Şöyle. Yapamadım ya. Tekrar deneyeceğim. Son canım kaldı bir tane. Yavaş yavaş yapmam gerek. Yapacağım. Gel şöyle. Bir tane daha. Tamam. Şimdi gelebiliriz. Buraya. Evet. Şöyle geleceğiz değil mi? Evet. Böyle geleceğim. Yukarı çık. Gel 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 gel. Aşağıya. Bu tarafa. Sola. Gel. Sağa. Gel gel. Hadi yapacağız mı? Yapacağız mı? Ve yaptım. Yaptım. Denedim. Çok güzeldi. Şimdi sizlere kodlarını da paylaşayım.
Yani şöyle bir kodları var. Böyle yapınca sağ ok tuşundan, sol ok tuşundan, yukarı aşağıdan yapabilirsiniz. O zaman görüşürüz. Bay bay. Abone ol.